Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Story Mode'da kullanabileceğiniz Menyoo adı verilen eklentiyi nasıl kuracağımız hakkında bir video çekeceğiz. Bu eklenti ne işe yarıyor diyenler için bu eklenti oyun içerisinde herhangi bir aracı spamlayabileceğiniz, hava durumunu değiştirebileceğiniz ya da mevcut silahlarımda bakın herhangi bir kurşun vesaire yok ve silahlarımdan her bir grubunda örnek veriyorum 2 tane var mesela, 2 tane 3 tane var. Şu anda bu eklentiyle beraber hemen gösteriyorum. Tüm silahları ver dedim. Şimdi kontrol ediyoruz. Bu arada mermi de alalım. Bütün mermileri doldur. Şu anda silahlarıma baktığımda tüm mermileri dolu ve her kategoride 13, 12, 22 tane silah olduğunu görüyoruz. Bu işlere yarayan bir eklentidir bu. Nasıl kuracağımız hakkında bir video çekeceğim. Faydalı olabilirsem sizlere, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bu şekilde araç da spamlayabiliyorsunuz. Araç fotoğrafları bazılarında gözüküyor bu arada. Hani herhangi bir aracı spamlayabiliyorsunuz. Mevcut araçlara nitro özelliği veriyor. Hava durumunu değiştirebiliyorsunuz. Oyun içerisinde wanted leveller, arama levelleri. Bu levelleri değiştirebiliyoruz her şekilde. Ölümsüzlük hilesi aynı şekilde burada bakın. Hani kemer bağlayıp bağlamama durumu. Ya da oyun içerisinde uçabiliyoruz mesela. Wanted level bakın. 5 level yapacağım hemen aranma seviyemizi. Görüyorsunuz 5 seviye oldu aranmamız direkt. Bu şekilde bir eklentidir. Zamanı, hava durumunu, her şeyi değiştirebiliyoruz burada. Hava durumunu da hemen beraber değiştirelim. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Yağmurlu, karlı, güneşli, aklınıza ne gelirse her türlü güncelleyebiliyoruz bunları. Zaman dilimimizi güncelleyebiliyoruz aynı şekilde. Gördüğünüz üzere sabah oldu şu anda. Zamanı sabitleyebiliyoruz. Bu tarz bir eklentidir. Çok fazla özelliği var. Silah menüsünde örnek veriyorum. Patlayan mermilerimiz var bu şekilde. Ateş ettiğimizde patlıyor. Nasıl kurulacağından bahsedeceğim.
Daha iyi anlayabilmeniz adına ve çalıştığını görmeniz adına ben şu anda mevcut oyun dosyamdaki dosyaları sileceğim ve size kurulumunu anlatacağım bunun. Bunlar Menyoo'ya ait kurulumlar. Bunları buradan siliyorum. Daha sonrasında yeniden indirip kurulumuna geçeceğiz beraber. Evet, dosyalarımızı silmiş bulunmaktayız şu anda. Herhangi bir dosya yok Menyoo ile alakalı. GTA'yı açtığımızda bu script çalışmayacak doğal olarak. Öncelikle Google'a gireceğim. Baştan kurulum yapıyor gibi düşünün. Google'a gireceğim. Bu linki açıklama bölümünde sizle paylaşacağım. Bu link üzerinden RAR dosyasını indirip kolaylıkla kurulum yapabiliyoruz. Açıklamalar kısmında paylaşacağım. İndir dedim. Reklamı kapattım. RAR dosyamız geldi. RAR dosyamı masa üstüne alıyorum. Belirttiğim gibi çok çok ama çok basit bir iş bu. RAR dosyam burada. GTA oyunum burada. Normal şartlarda bilgisayarınızda böyle dosya konumunu aç diye bir bölüm olması gerekiyor. Bu Windows sürümünüze göre bu şekilde de olabilir. Az önceki gibi de olabilir. Dosya konumunu aç diyecek. Biz buradan işlem sağlayacağız. Bu bölümü göremiyorsanız, örnek veriyorum, Steam'den almış olabilirsiniz oyunu. Steam'e giriyorum. Oyunumu buluyorum. GTA 5. Ayarlar kısmına basıyorum. Özellikler, yüklü dosyaların içinden göz at dediğimde aynı konuma beni gönderecek. Yüklü olduğu konuma gönderecek. Yani aynı işlemi yapmış oluyoruz neticede. Dosya konumunu aç dedim. Menüye bastım. İçerisindeki tüm dosyaları yapıştırdım. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Gerekli dosyaları içine attı. Eklenti sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Bundan sonra tek yapmanız gereken Story Mode'da oyuna giriş yapmak, F8 tuşuna 2 kere basmak ve menüyü dilediğiniz gibi kurcalamak. Aktif ve gözünüzün önünde kurulum yaptım. Faydalı olabilmişimdir umarım. Gördüğünüz gibi 2 tane silah var şu anda el bölümünde. Görüyorsunuz. Aktifliği ile alakalı yeni kurduğum için tekrardan bir kontrol yapalım. Tüm silahları ver dedim. Tüm mermileri ver dedim. Bölümler çok fazla bu arada bunda. 19 oldu görüyorsunuz el bölümünde. Bu şekilde kurulum ve kullanım yapabilirsiniz. Açıklayıcı olmuştur umarım.